Merhaba arkadaşlar, Pazar gününün bülteniyle karşınızdayım. Gerçekten çok kötü geçen bir cumartesi günü oldu. Ve şanssızlığım üzerimde devam ediyor arkadaşlar. Ve bu süreç içerisinde kafanıza yatan maçları alın. Çünkü yani bu kadar ben kötü gittiğimi hatırlamıyorum. Ama bunu aşacağım arkadaşlar. Uzun bir ara vermiştik iddiaya. Bunu bir şekilde aşacağız. Daha çok gollere yönelmeyi düşünüyorum. Çünkü taraf bahsi biraz riskli olmaya başladı. Ve şöyle anlatayım. Bugünün maçlarına biraz değinelim. Fenerbahçe'ye ve Beşiktaş'a biraz değinelim. Arkadaşlar 4 tane karşılaşma belirlemiştik. Borussia Dortmund ve Bayern Münih. Borussia Dortmund'un kazanacağını söyledik. Bayern Münih'in handikap yapacağını söyledik. Hani ben daha garanti maçlara yönelmek istedim. Bayern Münih sonuç itibariyle deplasmanda oynuyordu arkadaşlar. Union Berlin'de kötü bir ekip değil. 2 tane gol attı Bayern Münih'e. Ben Liverpool karşılaşması ve Ajax karşılaşmasını tercih ettim. Liverpool 2-0 önde olduğu karşılaşmayı arkadaşlar 2-2 ile sonlandırdı. Neredeyse Brighton Liverpool'u yeniyordu arkadaşlar. Liverpool'u geçen hafta seyrettik. Manchester United'a 5 tane gol attılar. İsteseler 10 tane atarlardı. Muhammed Salah ve Sadio Mane oynamasına rağmen Liverpool bugün Brighton karşısında istenileni veremedi. Heracles Ajax arkadaşlar. Ajax yani Beşiktaş karşısında da izledik. Hafta içerisinde Borussia Dortmund'a 4 tane attı. PSV Eindhoven'a 5 tane attı. Ama bugün Heracles karşısında golsüz kapattı. 10 karşılaşmada 37 gol atan bir Ajax'tan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bugün gerçekten şanssızlık vardı üzerimizde diyebilirim. Arkadaşlar Fenerbahçe için şunu söylemek istiyorum. Vitor Pereira ile bu iş olmaz arkadaşlar. Fenerbahçe'ye kattığı herhangi bir şey yok. Orta alanda Rossi, Pelkas, Gustavo, Ferdi Kadıoğlu'yla Fenerbahçe şampiyonluk hayal ediyorsa etmesin. Rossi'nin, Pelkas'ın, Gustavo'nun Fenerbahçe'de işi yeri yok arkadaşlar. Ferdi Kadıoğlu bizim evladımız. Türk oyuncu oynatmak zorundayız. Ferdi o pozisyonda oynayabilir ama özellikle defansa Szalai 5 para etmeyen bir futbolcu. Sürekli arkasına top kaçırıyor. Savunma anlamında hiçbir şey vermiyor. Hücum anlamında zaten sıfır. Bu aynı şeyleri Kim Min-jae için söyleyemeyeceğim. Kim Min-jae gerçekten iyi bir oyuncu arkadaşlar. Beşiktaş maçında da Szalai'nin yüzünden o kırmızı kartı gördü. Yine Szalai arkasına kaçırmış olduğu top yüzünden Kim Min-jae'ye kırmızı kart gösterdi arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'nin oturup bir düşünmesi lazım. İyi bir beyine ihtiyacı var arkadaşlar. Yani bu tarz oyuncular transfer edeceğine iyi bir hoca transfer etse zaten sistemini kurar hoca. Bugün Sporting Lisbon'un hocası Jorge Jesus'u getirse Fener daha farklı olurdu. Beşiktaş ise arkadaşlar yani bir oyuncuya bağlı. Gerçekten Pjanic olmayınca Beşiktaş yürümüyor arkadaşlar. Gitmiyor. Ne Alex Teixeira ne Batshuayi Pjanic'in yokluğunu dolduramıyor. Ve Beşiktaş da bugün yine yenildi.
Yarının maçlarına gelelim arkadaşlar. İki tane karşılaşma belirledim. Yani kafanıza yatan maçlar alın arkadaşlar. Yani şansımız yolunda gitmiyor. İnşallah bu şanssızlığı kıracağız. İlk maçım Kayserispor Karagümrükspor. Geçen hafta Karagümrük'ü Hatayspor maçını seyrettim. Gerçekten Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir maç oldu. Gerçekten çok iyi karşılaşmaydı. Karagümrük ilk yarı müthiş oynadı. İkinci yarıda Hatay süper oynadı arkadaşlar. Ve maç 1-1 sona erdi. Karagümrük'ün oyuncuları arkadaşlar yaş seviyesi belli bir seviyeye geçtiği için Caner Erkin de burada oynuyor. Gerçekten iyi de mücadele ediyor. Fenerbahçe'de tanıdığımız Caner. Arkadaşlar ikinci yarı yoruluyor bu takımın kondisyonu yerinde değil. Hatay ikinci yarı daha üstün oynadı. Kayserispor'da arkadaşlar Alanya karşısında izlemiştim. Form durumuna bakalım. Evet, Alanya karşısında Alanya'ya 3 tane gol attılar. Ve gerçekten güzel karşılaşma oldu. Konya Kayseri'yi yendi 2-0. Ben kendi evinde Kayseri'nin muhakkak gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Karagümrük açık oynayan bir futbol sergiliyor. Bilmiyorum kendi evinde oynadığı için mi o kadar açık oynadı. Deplasmanda nasıl bir oyun sergileyecek göreceğiz yarın. Ama Kayseri arkadaşlar cesur futbol oynuyor. Ben her iki ekibinde goller bulacağını düşünüyorum. Bu maçla ilgili tercihim arkadaşlar karşılıklı gol var olacak. 1.46 oranı var. Bence gayet iyi bir oran diye düşünüyorum. Diğer karşılaşmam arkadaşlar Galatasaray-Gaziantep karşılaşması. Bu karşılaşmayı neden seçtim onu söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar Trabzonspor her ne kadar maçı kazansa da iyi futbol oynamıyor. 2 haftadır izliyorum. Göztepe karşısında izledim ve bu hafta da seyrettik. İşte 2-1 zor bela kazandı Rize karşısında ki Rize çok kötü arkadaşlar. Ona rağmen Trabzon bir yerde tökezleyecek. Galatasaray'da hazır Beşiktaş ve Fenerbahçe puan kaybetmişken bu hatayı düzeltecektir arkadaşlar. Bu buradan muhakkak 3 puanla ayrılacaktır diye düşünüyorum. Yani ben Galatasaray'ın muhakkak kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben risk almak isteyenler 4.5 gol altı ve Galatasaray galibiyeti deneyebilirler. Oranı çok iyi. 1.58 oranı var. Ama ben yarın direkt Galatasaray kazanır diyeceğim. Çünkü Gaziantep de gol atabilir arkadaşlar. Çünkü Gaziantep de çok iyi oynuyor. Ve goller buluyor. Açık futbolu seven bir ekip arkadaşlar Gaziantep. Yani Gaziantep bir Adana Demirspor karşılaşması hariç her maçta neredeyse gol buldu. Puan durumuna da baktığımızda Gaziantep'in 12 puanda ve 12 gol atıp 14 gol yedi. Ben yarın Galatasaray sahadan Gaziantep'i eli boş döndürür diye düşünüyorum. 1.29 oranı var. Tercihim bu yönde. Yarınki iki karşılaşmam bu şekilde. Kayseri Karagümrük karşılıklı gol var. Galatasaray Gaziantep maç sonucu 1. Tercihim bu yönde arkadaşlar.
Alanya Göztepe maçı da tamamen tavsiye niteliğinde arkadaşlar. Kuponumda yer almıyor. Bu maçı yorumlayayım sizlere. Alanya'yı Fenerbahçe karşısında izledim. Arkadaşlar tamamen savunma futbol oynadı Fener karşısında. Şansları da yolundaydı. Ve Fener'i iyi kitlediler arkadaşlar. İyi uyuttular. Göztepe'de Trabzonspor karşısında izledim. Göztepe'de Trabzon'a karşı iyi futbol oynadı. Ben yarın bu maçta çok fazla gol olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. 3.5 gol altında oranda 1.35. Gayet iyi. Bu şekilde değerlendirmede bulundum. Norwich Leeds United karşılaşması arkadaşlar. Diğer maç mesela alternatif olarak. Baktığımızda Norwich gerçekten iyi durumda değil. 9 maçta yalnızca 2 gol attı arkadaşlar. Şuradan baktığımızda ben ev sahibi 1.5 gol altı tercihi 1.34. Leeds United'da 2 gol atamazlar diye düşünüyorum. Tercihim bu şekilde olacak. Onun dışında baktığımızda şöyle. Arkadaşlar Inter Udinese maçı var. Deplasman 0.5 gol üstü olabilir diye düşünüyorum. Deplasman 0.5 gol üstünün oranı 1.55. Salernitana Napoli maçı var. Hani İtalya Ligi'nden uzak durmak gerekiyor ama yani ben Napoli'de iyi gidiyor arkadaşlar. 9 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Napoli'nin yine kazanabileceğini düşünüyorum. Risk almak isteyen 4.5 gol altı ve Napoli galibiyeti 1.49 oranı var. Veya arkadaşlar şunu da deneyebilirsiniz. 1.5 gol üstü ve Napoli galibiyeti 1.34 oranı var. Bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Sassuolo'yu da Juventus karşısında izledim. İyi futbol oynuyorlar. Empoli'yi yenebilecek güce sahipler. Yani ben Sassuolo galibiyeti öneriyorum. 1.51. Tercihlerim bu yönde arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.